Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar ablamla birlikte P K X D'de saklambaç oynayacağız.
Evet, merhaba.
Evet, bu arada arkadaşlar ablamın kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya eklerim. Onun hesabını zaten. Abone olun ama bana da olun. Mira'ya da olun. Bitti. Bu kadardı. Şimdi biz şimdi gerçek hayatta taş kağıt makas yapalım. Bakalım kim ebe olacak.
Tamam.
Sen ebesin.
Tamam.
Evet arkadaşlar. E, bu arada evet merkezde saklanacağım.
İlk ben ebeyim.
İçerilere giremiyorum. Sadece dışarılarda olacağım. Eğer bulamazsan ipucu isteyebilirsin.
Tamam, iyice bir karakterine bakayım. Çünkü karakterini sürekli değiştirdiğin için. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar şimdi saklamaya devam ediyorum.
Ama bence sesin duyulmaz değil mi?
Yok yok duyulmaz. Yaren de şimdi kendine kayıt açtı arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi arkadaşlar nereye saklanacağım hiçbir şekilde bilmiyorum. Kaça kadar sayıyorsun?
bakacağım. Ha, ben yerimde oynadım yanlışlıkla. Dur bekle. Şurada sayayım. Ee, kaça kadar sayayım?
Ee, yani bilmem.
Tamam, ben kafamdan atıyorum. Sen bana saklandım deyince ben çıkarım.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın burası nasıl? Karakterimi küçültebilir miyim?
Hayır.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Evet bence okey. Saklandım.
Tamam, çıktım.
Bu arada şöyle bir şey var. Sadece yerler yok. Mesela e, yukarılar da var. Robotun üstü gibi.
Tamam, bakıyorum. İlk bir olduğumuz yerlere bakalım.
Aşırı zor bir yerdeyim bence.
Karakterimi küçültebilir miyim dedi. Onun için büyük ihtimalle küçük bir yerlerde.
Bakalım arkadaşlar neredeyim?
İnşallah buralarda bir yerlere saklanmış olabilir.
Ben neden göremiyorum seni ya?
Ben P K X D'yi çoktandır oynamadığım için yani şu kaydıran içine bile saklanmış olabilir.
Kaydırak mı?
Evet.
Sen orada mısın yani?
Evet, bakıyorum her yere. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar ben bu arada böyle keyif yapıyorum şu anda.
Ama hareket etmen gerekiyor. Ben seni nasıl bulacağım? Ay, hareket etme, tamam, hareket etmeden daha iyi.
Hareket. Evet hareket etmemem daha iyi.
Evet, bir... Evet, dur. Belki hiç böyle en kolay yerlere saklanmıştır diye düşünmüştüm.
Evet arkadaşlar bakalım Yaren beni bulabilecek mi?
Şuradan başlayalım.
Ben şu anda Yaren'i görüyorum. Şu mavi evin arkasından gitti.
Evet, mavinin arkasındayım.
Evet.
Bu arada şu anda Yaren de video kaydı yapıyor. Onu da yana koyarım arkadaşlar ben.
Sen neymişsin? Bir tane kız var. Tamam mı? Beni şu anda görüyor musun?
Evet. Seni şu anda bir bakmam lazım. Göremiyorum. Arkadaşlar şu anda ben göremiyorum bunu. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Ee, bak şimdi bulacağım.
Bu arada çok iyi bir yerdeyim bence arkadaşlar. Yani nerede olduğumu bilmiyor.
Şu evin yakınlarında bir yerlerde ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Pes edersen yerimi söyleyeceğim.
Hayır. Beni şu anda görüyor musun?
Seni bakalım bakalım nerede arkadaşlar. Evet görüyorum seni şu anda. Mavi yerin arkasında mısın?
Evet.
Evet.
Galiba buldum diye düşünüyorum ama.
Çok yanlış yerlerde arkadaşlar. Orada ne yapayım ben? Orada hemen bulursun zaten beni.
Ya bilmiyorum. Denizdeymişsin gibime geliyor.
Hayır denizde değilim. Yukarılara bak.
Aa, sen bir şey dedin. Bir şeyin üstünde de olabiliriz dedin.
Ne dedim acaba?
Evet, beni her yerden görmen için zaten yukarı bir yerde olman gerekiyor.
Şükür anladı arkadaşlar ama ne, nerede yukarıdayım yani?
Şimdi şöyle mavi evin arkasında beni görebilmek için.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada. Şurada bakın. Şurada.
Şu anda bana uzak bir yerde misin?
Evet şu anda sana uzak bir yerdeyim.
Çok mu?
Çok.
Bayağı mı fazla? Diğer tarafta mı?
Diğer taraftayım. Uçan falan var mı yani? Uçabileceğim bir şey.
Var.
Tamam o zaman.
Yo, yok.
Yok mu? Sen işte şurada olabilirsin de ben sana hayır diyeyim. Yukarıları bir yerler söylersen.
Ben arıyorum bir dakika. Ha, mesela şurada olabilirsin. Bakalım şuraya teker teker kontrol edeyim mi?
Yaren'i kaybettim. Yaren nerede? Arkadaşlar Yaren'i kaybettim şu an yani.
Evet, yok burada. <laughs> Ama burada olmasını çok düşünmüştüm ama. Ben neyle uçmamı bekliyorsun benim?
Neyle uçmanı bekliyorum senin.
Evet. Bir dakika.
Yaren, o zaman şöyle yapalım. Şu an neredesin? Bana onu söyle.
Ben P K X D yazısının oradayım.
Hı, tamam. Şimdi arkanı dön. Böyle göremeyeceğin şekilde, tamam mı? Şu an görüyor musun birini falan etrafını?
Dur bekle P K... Ay. Ah.
Görüyor musun şu an birini?
Dur bir dakika.
Hayır, sana çünkü uçan bir hayvan vereceğim.
Tamam. Şu anda görmüyorum.
Şu anda görmüyorsun.
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi olduğum yerden çıktım. Bakalım. Yaren yanına geldim. Ee, ama beşinci seviyedeysin. Aferin Yaren. Aferin. Ee, ne yap?
Ben şey, ben gözüm kapalı bekliyordum bu arada.
Tamam. O zaman ne yapalım Yaren? Ee, o zaman yüksek olmayan bir yere mi saklanayım?
Tamam, yüksek olmayan bir yere saklan şimdi.
Tamam, iki dakika şurada say yine. Ben sana dur derim.
Bakacağım mı? <laughs> Tamam. Bakmıyorum.
Sonra da ben ebe olacağım arkadaşlar.
Ama düzgün bir yere saklan.
Tamam.
Ben de şuralara bakayım. Sıkıldım.
Evet arkadaşlar, tahmin etmişsinizdir. Evet Yaren, gelebilirsin. Bitti.
Geliyorum. Tamam.
Valla ben şu an bütün dünyayı üstten alttan görüyorum.
Bütün dünyayı üstten alttan görüyorsun. Ama yukarı bir yerde değilsin.
Evet. Orasını bilemem.
Nasıl ya? Yukarıda bir yere saklanmayacağım dedim.
Saklanmayacağım zaten.
Buldum ki seni.
Neredeyim?
Dövme dolapta değil misin?
Evet. <laughs> Şükür ya.
<laughs>
Şükür buldu.
Çünkü ilk gideceğim yer orasıydı.
Şükür. Şimdi arkadaşlar ben ebeyim ve Yaren sayıyor. Ben evime hemen şuradan ışınlanıyorum. Sen bana bitti dersin.
Tamam, bitti.
Bitti mi?
Benim gireceğim yer belliydi zaten.
Tamam arkadaşlar. O zaman şöyle, şu an beni görüyor musun? Niye çaktırmayın dedin?
Yok bir şey.
Niye çaktırmayın dedin? Dönme dolapta mısın?
Dövme dolapta değilim.
Evet oradasın, gördüm seni.
Hayır.
<laughs>
Hayır, dövme dolapta değilim.
Yaren önüne bak.
<laughs> Ya, bir daha sayar mısın? Lütfen bir daha say ya.
Oh, çok komik.
Ama çok iyi saklanma yerlerim vardı. Ben atla aşağı atlamaya üşendim.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar.
Sen say. Bak ışınlan o şeye.
Işınlandım. Evet arkadaşlar, bakalım nereye saklanacak.
Tamam.
Onu kesinlikle bulacağım eminim. Yukarıda da olsa aşağıda da olsa kesinlikle bulacağım eminim.
Ya ama benim ismim yazıyor ya.
Benim yazmıyor mu?
<laughs>
<laughs>
Dur bekle. Saklanacağım, tamam mı?
Evet arkadaşlar bakalım nereye saklanacak. Bu arada biz ayrı ayrı yerlerdeyiz. O e, şu anda sandalyede oturuyor. Ben yataktayım ve sandalye uzakta. Yani birbirimizi görmüyoruz.
Bence burayı, buranın aklına gelmesi imkansız olacak.
Evet arkadaşlar.
Çünkü zor bir yer. Ya bana ışınlanıyorsan Lina?
Hayır öyle bir şey yok ki oyunda.
Ya benim yanıma ışınlanıyorsan. <laughs> Tamam, şaka yaptım. Ama dur bir dakika, daha saklanmadım. Şurada bence benim görmeyeceği bir yere.
Bekliyoruz arkadaşlar bakalım. Ben böyle ağacın orada çok güzel bekliyorum seni. Ama ben sana dedim ki işte yukarıları olsun dedim. Sen de bana öyle bir kopya ver.
Tamam, ben saklandım.
Tamam. Evet, şu anda beni görüyor musun?
Hayır. Ben senin görebileceğin bir yerde değilim şu anda büyük ihtimalle.
Peki. Beni görebileceğin bir yerde değilsin.
Benim telefonuma buradan bakmıyorsun değil mi?
Hayır bak ben böyleyim.
İnşallah.
Evet arkadaşlar ilk bir denizin altlarına bir bakmak istiyorum.
<clears throat>
Şöyle arkadaşlar şöyle. Şöyle. Gidemiyoruz. Şöyle gidelim.
Benim dedim kulaklarını kapatsana bir. Bak kapat. Duyarsın. Tamam aç. Bir şey söyledim de onun için.
Evet arkadaşlar bakalım bakalım ne yapıyor bu kız, nerede? Bir tane daha sürpriz kutu buldum.
Ben gayet rahatım.
Rahatsın.
Ya rahat değilim yani. Şu anda beni bulamayacağın için rahatım.
Hmm.
Sen bana ipucu vermemiştin. Ben de sana ipucu vermedim. <laughs>
Ama istemedin ki.
Tamam. Olsun.
Bu arada içerilere girmedin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ve merkezdesin. Peki yerde misin yoksa yukarılarda mısın?
Ha, ya bilmiyorum şu an.
Şu anlık bilmiyoruz. Yarenciğim merhaba.
Ya of Lina! Nasıl buldun? Çıkmasaydım bulmayacaktın.
Burada olduğunu tahmin ettim. Çünkü ben de mağaraya saklanmayı düşünmüştüm.
Çıkamıyorum. Hep çıktım.
Evet arkadaşlar.
Ciddi burayı düşündüm. Benim telefonumdan gördün değil mi?
Hayır ben ben buraya bakıyordum hep. Hani seni göremeyeceğim bir yer dedin.
Sen buraya hiç geldin mi?
Evet tabii ki de geldim.
Tamam işte ben onu söylemiştim. Çünkü ben şurada saklanıyordum. Bak tam buradaydım. Ve eğer ben oradan çıkmasaydım beni bulamayacaktın.
Ha. Oraya o anlamda şey yapmam ama yani ben biliyordum. Burada olduğunu tahmin ediyordum zaten.
Çıkalım.
Evet arkadaşlar bu oyunun kazananı benim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben kazandım. Evet yani P K X'de sesi geliyor telefonundan.
Evet.
Ee, umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle ablamla videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Benim kanalıma da abone olun. Çünkü daha yeni açtım hesabımı.
Açıklamaya bırakacağım hesabını. Öyle arkadaşlar. Bu arada benim en yakın arkadaşım Mira P K X'de. Ee, ona da abone olun. Toplulukta var hesabı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay desene.
Bay bay. <laughs>
<laughs>